Si. Bu sevda beni bitirecek, biliyorum. Bu sevda beni kahredecek, biliyorum. Bu sevda beni deli edecek, biliyorum. Bu sevda beni bitirecek, bu sevda beni kahredecek, bu sevda beni deli edecek, bu sevda beni çıldırtacak, bu sevda beni haram edecek, bu sevda beni yolumdan alıkoyuverecek, bu sevda hayatımı karartacak, bu sevda beni düşüne düşüne deli edecek. Allah'ım, ey Allah'ım yardım et, çok seviyorum bu sevda beni ataşlara atacak, cayır cayır yakacak. Ey yüce ya Rabbim, ocağıma, ocağına düştüm canım Allah'ım, bana yardım et. Bu sevda beni ocağımı söndürecek. Canım Allah'ım sen bilirsin bu sevda sonu ne olacak, sen bilirsin canım Allah'ım. Ey Allah'ım sabır ver, sabır ver, bu sevda beni bitirecek. Hey Allah'ım, keşke sevmeyedim seni, keşke sevmeyedim seni, keşke sevmeyedim seni, seni, seni. Eyvallah dostlar, çok sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Allah-u Teala herkesin işini gücünü rast getirsin, tuttuğunu altın etsin. Allah'tan ne dilekleri varsa kabul eylesin ya Rabbim, ya Resulallah, ya Muhammed.
Hiçbir sevda, hiçbir güzellik kimseyi incitmesin ya Rabbim, ya Resulallah, ya Muhammed. Öldürmesin ya Rabbi sevdalardan yana, aşklardan yana, güzelliklerden yana. Neye gelecekse Allahu Teala'dan gelsin ya Rabbim, ya Resulallah, ya Muhammed. Kuldan zarar gelmesin ya Rabbim, ya Resulallah, ya Muhammed. Allah'ın verdiği kullarımız, insanlarımız hep güzeldir, çiçektir, insanlar çiçektir. Sevilir, su verirsen boyunları bükülmez. Herkes sevdiğine Allahu Teala kavuşsun ya Rabbi, kavuşsun ya Rabbi, kavuşsun. Amin, amin, amin. Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık. Ben Celal Kaya her zaman önünüzde saygı, sevgiyle önünüzde eğiliyorum. Allah'a emanet olun sevgili Allah'ın güzel kulları. Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık. Eyvallah.